Yepyeni videomdan herkese merhaba. Bugün sizlerle turp salatası tarifi paylaşıyorum. Ben bunun için şöyle bir tane büyük boy turp kullanacağım. Turp kök sebze olduğu için üzerinde çok fazla kum ve çamur barındırıyor. Onun için önceden çok iyi bir şekilde yıkadım. Uç kısımlarını kestim. Kabuğunu hiç soymadan dilimliyorum. Dilimledikten sonra şeritler halinde kesiyorum ve olabildiğince ince ince doğruyorum. Turpun tamamını doğradıktan sonra karıştırma kabının içerisine alıyorum. Şöyle bir tutam da maydanoz doğruyorum. Doğradığım maydanozu da içerisine ilave ediyorum. Bir avuç kadar da ceviz doğruyorum. Cevizi de şöyle iri olacak şekilde bıçağımla doğruyorum. Ceviz de salataya çok güzel bir kıtırlık katıyor. Az malzemeli çok güzel bir salata oluyor. Cevizi de ilave ettikten sonra üzerine zeytinyağı ilave ediyorum. Yarım limonun suyu, damak tadımıza göre tuz ilavesi yaptıktan sonra salatayı iyice karıştırıyorum. İnanın bu salata o kadar lezzetli oluyor ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Salatamız artık servise hazır. Servis tabağına aldıktan sonra sizlere veda ediyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.